Bugün kuzenimi hileyle trollüyorum. Şu an karşımda kuzenim var. Ve hile açacağımı bilmiyor. Arkadaşlar şu duvarda hile var. Evet, şu an hilemiz aktif. Uy. Aa, bir dakika, hile açtım, anladı herhalde.
O hileden mi kullanıyorsun sen, şurada, şuradaki açılan hileden mi kullanıyorsun?
Neyden?
Hani bak burada bir tane şey vardı. Şurada sıkınca hile açılıyor böyle. Hızlı sıkma, H S atma falan.
Yok yok, bu normal oyun. Arkadaşlar az daha anlıyordu.
Oğlum olur. Lan.
Ha, buranın hilesi var işte, bu hile.
Aa. Lan benim bölge ışınlandı.
Hadi bak şurada attım. Pencere.
Oo.
Pencere.
<laughs> Aa. Adamlar yanlışlıkla ışınlanma hilesini buldu. Siz nasıl geliyorsunuz buraya?
<laughs>
Hileciler. Bak şimdi pompalı tek açacağım.
Balkondan da oluyor.
Oy.
Oğlum nasıl tek atıyor?
<laughs>
Ya yeter. Bak.
Bir kere çıktı sana.
Evet, bitti arkadaşlar.
Geldi geldi.